Selamünaleyküm.
Selam. Demek Çetin dedikleri sensin. Çetin Köroğlu.
Köroğlu deriz biz. Ben de Ayvaz.
Heh. Bir Köroğlu bir Ayvaz dedikleri sizsiniz demek.
Eyvallah.
Memnun oldum. Yıldırım ben.
Eyvallah.
Seni biraz araştırdım Köroğlu. Yetimhanede büyümüşsün. on dört yaşında yetimhanede adam bıçaklayıp ıslah evine. Çıkınca bir daha. Sonra tekrar cezaevine. Sürekli girip çıkmışsın, girip çıkmışsın. Zor bir hayat.
Alıştık diyelim.
otuzlu yaşlarında bir adam için sabıka kaydın hayli kabarık.
Biyografimi mi yazacağız, iş mi konuşacağız Yıldırım Bey?
Dediğin gibi tez canlı bir arkadaş.
Öyledir.
Bak Köroğlu, benim burada bazı işlerim olacak. Bana yardım etmeni isteyeceğim.
Baştan söyleyeyim, ben kimsenin adamı olmam.
Ben de ama sana büyük bir fırsat sunuyorum. Daha ne kadar çek senet işleriyle uğraşacaksın? Yok otopark işi al, yok haraç toplamaya çalış. Bunlar küçük adamların işi.
Halimize şükür. Geçinip gidiyoruz.
Peki Köroğlu, bu hayattan ne istiyorsun?
Güç.
Tanıdığım bir sürü devlet başkanı, büyük iş insanı var. Dünyanın her yerinde. Başka?
Para.
Senin hiç milyar doların oldu mu? Benim var. Başka?
Daha fazla güç.
Mümkün. Başka?
Ben bu şehrin, hatta bu memleketin bir numarası olmak istiyorum.
O da mümkün. Herkes önünde diz çöksün istiyorsan olur.
Saygı görmek istiyorum.
Göreceksin.
Herkes önümde el pençe divan olsun istiyorum.
Olacaklar.
O zaman anlaşırız.
Anlaştık bile.
Ama bir şey soracağım.
Rahat ol, sor.
Neden ben?
Çünkü senden daha iyisi olmadığı için. Gözün kara, gençsin, hırslısın. Seninle yapacak çok işimiz var Köroğlu. Çok.